Baba.
Memo! Memo! Oğlum bak o adam çok tehlikeli. Neredesin?
Şimdi bir eve girdiler. Ben sana konum atıyorum, tamam mı?
Memo yavrum. Lütfen hayatını tehlikeye atacak bir şey yapma oğlum. Duydun mu beni? Hemen uzaklaş oradan.
Annem! Annem çık Memo!
Tamam baba. Ben sana konum atıyorum. Polise söyle.
Tamam.
Annem sakın.
Konum atacak.
Gelir gelmez benimle paylaşın Onur Bey. Bütün ekiplere haber verin, çıkıyoruz.
Tamam Memo. Biliyorum oğlum. Sen ana caddeye çık, seni oradan alırız. Tamam. Memo. Memo güvende.
Allah'ım korusun ama komiserler gidiyor. Alo Kerem.
Melek kötü bir şey mi oldu?
Çok kötü, çok kötü. Çok kötü sorma Kerem. Kardeşim organ mafyasının eline düştü.
Ne? Polis haber verdiniz mi?
Evet evet biz emniyetteyiz şimdi.
Ee, Melek hemen benimle buluşabilir misin?
Yok yani benim şu anda hiçbir şey yapmam mümkün değil ben.
Bak bu kardeşin için çok önemli.
Ne, ne nasıl yani anlamadım.
Bak bir şeyler yapabilirim diyorum Melek. Hemen gel böyle tartışıp bak vakit kaybetme. Tamam mı?
Anladım. Tamam. E, tamam. Tamam o zaman ben geleyim hemen geleyim ben nereye geleyim? Dükkana geleyim tamam.
Melek.
Ben gidiyorum Onur.
Nereye?
Kerem.
Melek. Başlatma şimdi Kerem'i.
Onur bir şeyler yapabilirim dedi.
Saçmalama Melek. O herif ne yapabilir ki ha?
Onur bilmiyorum, bilmiyorum ama...
Melek, o adam seni nereye sürüklüyor bilmiyorsun.
Onur şu anda sokaktan geçen herhangi biri de bana kardeşini bulacağım dese ben onun peşinden sürüklenirim.
Yapma gözünü seveyim.
Peki o zaman bin beraber gidiyoruz.
Ama olmaz Memo.
Oğlumu bul. Allah aşkına Onur. Ne olur Memo'yu bul.
Hepsi benim suçum. Ne vardı da ödemeydim o kamyonun parasını.
Oğlum. Oğlum. Yavrum. İyi misin oğlum?
İyiyim ben, merak etme.
Bir kişi bu tarafa alsın, sol tarafı. Bir kişi de sağ tarafa alsın. Kır!
Allah kahretsin. Müdürüm, pencereden kaçmış.
Çabuk çabuk peşine düşüyoruz çabuk. Ne tarafa gitti bu herif? Allah kahretsin.
Raşit diye biri organ mafyası yönetiyormuş. Bilgin var mı?
Biliyorum. Ama epeydir ortada yok. Polisler peşinde.
Yerini bulabilir miyiz?
Ben bilmiyorum. Ama bize yardımcı olabilecek biri var.
Kim?
Şükrü. Bu tip yeraltı kliniklerine tıbbi cihaz, ilaç vesaire temin ediyor. O belki biliyordur Raşit'in yerini.
Nereden bulacağız peki bu Şükrü'yü?
Siz değil, benden haber bekleyin.
Ya oğluma bir şey yaptılarsa Perihan? Allah'ım Allah. Bana evlat acısı gösterme ya Rabbim. Göster.
Dur Nursine teyze, bırakma öyle hemen kendini. Bak her yerde arıyorlarmış Osman'ı, bulacaklar.
Ah Osman, Osman, Osman. Garip oğlum benim. <laughs> Osman'ım. Kuzum benim. Ay.
Ay çok şükür. Onur çok şükür. İyi mi Memo?
İyi iyi. Yanımda.
O adamı yakaladılar mı?
Yok. Adam kaçmış. Sen neredesin Melek?
Ben, ben şimdi bir haber bekliyorum.
Neredesin Melek?
Ya Onur bir haber bekliyorum dedim ya, hadi arayacağım ben seni. Ya kim bu Şükrü?
Organ mafyası.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Ya biliyorum işte Melek. Boş ver. Ne yapacaksın nereden bileyim?
Ama böyle olmaz yani, ben böyle sorgusuz sualsiz sürüklenemem peşinden.
Bak Melek. Şehrin fare delikleri Melek. Ya sen de bilirsin. Sen de bu sokaklardan geldin. O deliklerde ömrüm geçti benim. Anladın mı Melek? Her bir deliği karış karış bilirim. Polis bile bilmez. Ben bilirim ben. Anladın mı? Avucumun içi gibi bilirim.
Hayır, anlamadım.
Ah. Of. Anladın mı? İkna oldun mu Melek şimdi? İnandın mı?
Bu nasıl oldu?
Zabıtalar. Bir gün korsan kitaplarıma el koydular. Sokaklarda aç sefil yaşadığım günlerde sonra bir adam geldi. Sana bir yemek ısmarlayayım dedi. Ben de tamam dedim. Sonra yemeğin sonunu hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda da malum işte gördüğün gibi yani.
Bu yaptığın cezasız kalmaz Osman. Dua et, bu böbrekler bana lazım. Kaldır şunu, kaldır. Çabuk çabuk çabuk. Götürün.
Şükrü'nün adresi.
Hemen gidelim.
Ha dur Melek dur. Önce polis. Bu, bundan sonrası polisin işi. Tamam.
Ama ya geç kalırsak yani benim kardeşimin canı...
Kitap siparişi vermiştim de ben telefonda geldi demiştiniz.
Bir dakika, iki dakika müsaade eder misin?
Tabii beklerim ben.
Bir dakika Melek, geliyorum hemen, tamam.
Yok benim bekleyecek bir dakikam bile yok benim. Yok öyle bir vaktim.
Alo Memo, var mı bir haber? Yok kardeşim. Hala bir haber yok. Babam yanında mı? Yanımda. Ama annem yok ortalıkta. Nereye gitti ki? Bilmiyorum ki. Ama babam çok sinirli. Neden? Kerem denen o adamın yanına gitmiş.
Şimdi bunları al.
Teşekkür ederim.
Melek?
Ee, o çıktı.
Oğlum sen adamla ilgilen. Hadi.
Kardeşim ne kadar benim borcum?
Şükrü.
Evet.
Ben Raşit diye bir iti arıyorum. Sen bilir misin yerini?
Ne yapacaksın Raşit'i?
Benim kardeşim onun elinde. Ya kardeşimi almış pislik. Nerede bulurum onu?
Bilmiyorum, beni ilgilendirmiyor. Raşit diye birini de tanımıyorum.
Bak bana yalan söyleme. Beni şimdi Raşit'e götüreceksin. Eğer götürmezsen ben şimdi buradan çıkarım polise giderim, anladın mı? Onlar bilir senin konuşturmasını. Onlar anlatırsın Raşit'in yerini.
Tamam, biraz bekle.
Kardeşim daha hızlı lütfen. Daha hızlı, daha hızlı. Birader bas şu gaza, gözünü seveyim ya.
Ya daha ne kadar bekleyeceğiz? Bak benim kardeşimin hayatı tehlikede. Ya belki de şu anda benim kardeşimi...
Beklemeyeceğiz bak.
Kardeşim nerede?
Gel, gel. Seni kardeşine götüreceğiz.
Ne?
Gel, gel.
Ne?
Gel.
Dur, dur, dur. Melek! Melek! Allah kahretsin.
İmdat!